Sorguluyor. Savcı gibi, hakim gibi haber okuyor. Çağ dışı diyor. Terörist diyor. Eylemci diyor. Hakaretli kelimeler kullanıyor. Habercinin bu kelimeleri kullanmaya hakkı yok. Olduğu gibi yansıtması lazım. Ama bunları bulamazsınız. Türkiye'de gerek gazetelerde, gerekse televizyonlarda, ekranlarda haber okuyanlar, muhabirlerin hiçbirisi muhabir değil. Ya nedir? Muhbir. Bakın kelimelere dikkat edelim. Muhabir başka şey, muhbir siz söyleyin. Muhbir adamı ihbar eden, tutuklansın, yargılansın, zarar görsün, içeri tıkılsın diye haber veren adama muhbir denir. Türkiye'de gazeteci yok, hepsi muhbirdir, hepsi ajandır, hepsi casustur. Satılmış adamlardır, kiralık adamlardır. Bir yerlere kiralanmış adam. Parayla okuyor, parayla konuşuyor, patrona bağlı, holdinge bağlı, şahsa bağlı, ajana bağlı, ajansa bağlı. Hakka bağlı değil, Allah'a bağlı değil, Muhammed Mustafa'ya bağlı değil, kitaba bağlı değil. Bakın nereden kaynaklanıyor? Onun için bu basın dediğimiz medya, medyayı üç gün ıslah edin şu memlekette medya, basın, yayın, hakka, hakikate çekilebilsin. Memlekette güllük gülistanlık olacak. Ne Alevi-Sünni çatışması olur, ne kavga olur, ne boğuşma, ne çatışma. Memleket vallahi barış içinde gezer. Ama basın beladır. Kışkırtıyor. Haber verirken bile kışkırtıcı olarak haber okuyor. Sevdiği insanların haberini okurken başkaları etkilensin diye sesinin tonu değişiyor. Vay zalim oğlu zalimler. Sadece yalan haber vermekle kalmıyor, o yalan haberin etkisi, tesiri fazlalaşsın diye sesinin tonunu değiştiriyor. Görüntüye öyle getiriyor. Sevdiği bir adamı görüntüye getirirken çekimi ona göre çekiyor. Sevmediği bir adamı görüntüye getirirken öyle alttan çekmiş ki adamı canavar gibi gösteriyor. Öyle mi değil mi? Görüyoruz, her akşam bunları görüyorsunuz. Sevdiği bir partinin mitingini, miting, miting görüntüye getirirken nerede kalabalık yerler varsa onu çekip görüntüye getiriyor. Sevmediği partinin mitinginin haberini görüntüye getirirken seyrek aralıkları çekip getiriyor. Görmüyor musunuz?
Taraf tutuyor. Haberci taraf tutamaz. Muhabir taraf tutmaz. Yanlı olmaz. Tutucu olmaz. Yargılayıcı olmaz. Yağcı olmaz. Kışkırtıcı olmaz. Bizde bütün muhabirler kışkırtıcı, yağcı, yalancı ve bütün yargılayıcı insanları kötüleyen, aşağılayan haber metinleri okuyorlar. Bizde haberci mi var? Ülkemizin, vatanımızın başında en büyük bela medyadır. Ellerinden gelse reyting dedikleri, para için, servet için yapmayacakları hiçbir şey yok. Korkunç. Ne ırz endişesi, ne namus endişesi, ne şeref endişesi taşımıyorlar. İnsanları karalamak, insanları kötülemek, insanları yargılamak, insanları kışkırtmak, basın ve yayın organlarının vazgeçilmez karakteri haline geldi. Bu basın organlarını ve bunların verdiği haberleri dinleyen Müslümanlara Allah yardım etsin. Felaket. Tek felaket. Fetebeyyenu, araştırın diyor. İslam'ın Müslümanlara teklifi budur. Nereden haber gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin, nasıl gelirse gelsin, bu haberleri araştırmakla mükellefsiniz. Hemen kabul etmek Müslümanın tavrı değil. Ha, yahu gazete yazdı, televizyon söyledi. O televizyon söyleyebilir. O televizyonun arkasında kim var, kimler var, hangi patronlar, hangi şunlar, hangi bunlar, bunları bilmeden nasıl kabul ediyorsun? E canım adam kendisi söyledi. Ben, ben gittim falancayı ben vurdum dedi. Hani adam, bir adam çıkartıyorlar, tetikçi, tetikçi çıkıyor, paltoyu giymiş, başını kaldırıp kimseye bakmadan böyle yere baka baka ben öldürdüm diyor, burada vurdum, burada yaptım, bana silahları İranlılar verdi, İran, bu konuşuyor. Acaba hangi şartlarda konuşuyor? Alttan tabanca mı tutuyorlar, iğne mi vurdular damarlarına? Bu adamı ki bu hale nasıl getirdiler? İşkence var, bela var, tehdit var, korkutma var, şunlar var, binlerce mesele var. Nasıl kabul ediyorsunuz?
Konuşuyor ama konuşuyor. Hangi şartlar altında konuşuyor? Bakın, bunlar mühim meseleler. Yani haber efendim işte haber bülteninde söyledi. Biliyor musunuz o haberler nasıl söyleniyor? Benim başıma geldiği için söylüyorum. Gözlerimiz sımsıkı bağlı. Siyasi şubedeyiz. Biliyorsunuz on iki Eylül'den sonra uzun sorgulamalar, yargılamalar, işkenceler, hücrelerde kala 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 anamızdan emdiğimizi burnumuzdan getir. Gözünü çadır beziyle bağlı soruyor. Ulan diyor, Fatih'te içki satılan bakkallar diyor bombalandı bin dokuz yüz seksenden önce. Buraları bombalatan sensin diyor hoca. Sen fetva verdin. Gidin burayı bombalayın dedin. Bunu anladık diyor. Ancak bu bombayı size kim getirdi? Örgütünüz neredeydi? Kaç kişiydiniz? Elemanlarınız kimdi? Adresiniz nereydi? elli tane... Yahu diyorsun ki memur bey, polis bey, memur bey, inandığın Allah'a yemin ederim ki ben hayatta bomba görmedim, kimseye bir şey demedim, caminin dışına çıkmadım. Ulan senin Allah'ını bilmem ne yapayım diyor. Söyle diyor, elektrik veriyor, işkence yapıyor. Ve sen söylüyorsun. Sen de akşamına o ya falanca yapmış, vallahi kendisi söyledi diyorsun. Ahmak Müslümanlar. Hemen inanıyor, hemen kabul ediyor. Hangi şartlarda konuşuyor bu adam? Ah Müslümanlar, çıldıracak oluyorum bazen, çıldıracak oluyorum yani. Bu Müslümanlar nasıl cennete gidecek? Bakın Efendimizin bir hadisini arz edeyim. Kefa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Kainatta az konuşup çok mana ifade eden tek adam Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Bakın bu çok mühim bir sıfattır. Az kelimeyle çok mana ifade eden tek peygamber kainatta. Hazreti Muhammedül Emin rahmeten lil alemindir. Müthiş bir şey bu. İki kelimeyle iki bin sayfa mana. Zaten mühim olan da burası. Çok konuşmanın bir anlamı yok. Kefa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Hadisin tamamı bu kadar. Ama iki bin sayfa mana yazabilirsiniz. Öyle geniş. Onun için hadislerin şerhi vardır. Şerh demek açıklamak demek. Şerh. Şarih. Hadis şarihleri vardır. Şerh edenler. Acaba ne manaya geliyor diye sayfalarca açıklama yapılıyor. Resul-i Zişan Efendimiz Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kefa, kefa kafidir demek. Hani Türkçemize geçmiş, kafi, kafi, yeter, yeter. Kefa bil mer'i ismen, bir adama günah olarak yeter. Hayatta hiçbir günah işlemese de, şimdi şu söyleyeceği, peygamberin söyleyeceği günahı eş işlese, cehenneme gitmesine kafidir. Peygamber haberi bu. Bak buna inanıyoruz. Kefa bil mer'i ismen, bir kimseye günah olarak, cürüm olarak şu kafidir ki, ne bu? En yuhaddise bi külli ma semi'a, işittiği bir haberi, ya duydun mu falan şöyleymiş ha, bir haber duydum. İşittiği bir haberi araştırmadan kaynağını, şu ayet-i kerimede fetebeyyenu açıklamasını, kaynağını araştırmadan o haberi kendisi duyar duymaz araştırma yapmadan, soruşturma yapmadan, doğru mu yalan haber mi incelemeden ikinci bir şahsa o haberi söylemesindeki günah o kişinin cehenneme gitmesine kafidir. Başka günah işlemeye gerek yoktur. Hadis hadi. Hadi bakalım. Ey akşamlara kadar kahvehanelerde, kulüplerde, çay ocaklarında akşama kadar yalan haber taşıyan, yalan haber hammalları, yalan haber hammalları, nasıl hesap vereceksiniz? Ben bundan endişe ediyorum. Vallahi Müslümanlar, şurada konuştuklarımın bir tek gayesi var. Ateşe düşmeyesiniz, azaba girmeyesiniz, cehenneme gitmeyesiniz diye bu ayetleri açıklıyoruz. Sizi seviyoruz. Cehenneme gitmenizi vallahi istemiyoruz. Derdimiz bu, davamız bu, sevdamız bu, kavgamız bu. Mümin olarak yaşayalım, mümin olarak ölelim diye mücadele veriyoruz. Başka buralara çıkmamızın ne anlamı olabilir? Zaten etkimiz yok, yetkimiz yok. Görüyorsunuz. Hiçbir ciddi bir işlem, ciddi bir hareket yok. Adeta İslam şu anda dünyada abluka altına alınmak isteniyor. Görmüyor musunuz? Mısır'ın baş şehri Kahire'de adına terör zirvesi dedikleri bir zirvede Türkiye'nin de Cumhurbaşkanı dahil olmak üzere otuz üç Müslüman ülkenin ve gözeticilerin gözetiminde Kahire'de terör toplantısı yapıldı mı yapılmadı mı?
Arkasından bakın, şiddetle Müslümanların takip edileceği, askeri garnizonlarda, sivil kurumlarda, bölgelerde nasıl tedbirler alınacağı, başörtülü kızlara ne muamele yapılacağı hakkında terör zirvesinden sonra hemen hareket başladı mı başlamadı mı soruyorum. Görüyor musunuz? Tesadüf var mı? Müslümanları abluka altına almak istiyorlar. Bakın Müslümanların hareketlerine, Müslümanların Allah'tan aldıkları emirleri ve ibadetleri eda etme hareketlerine bakın suçlamalar başladı. Ne diyorlar? İslami hareket. İslami hareket. Aman tehlike! İslami hareket. Bir zalim oğlu zalim. Beş vakit namaz kılmak İslami hareket midir değil midir? Namaz kılmak İslami harekettir. Öyle ya, jimnastik hareketi değil ya. Abdest almak İslami harekettir. Bakın, cuma namazı kılmak İslami harekettir. Kur'an kursları İslami harekettir. İmam Hatip okulları İslami harekettir. Ama bakın, İsrail'in emriyle, Amerika'nın da tehdidiyle İslami hareket kelimesi tehlike anlamına, tehdit anlamına alınmaya başladı mı, başlamadı mı soruyorum. Görüyor musunuz? Tesadüf mü bunlar? Müslümanlar, kardeşler. İslami hareket. Tabii hareketimiz İslami olacak. Hristiyanların yaptığı hareketlere Hristiyani hareket demiyorsunuz da Müslümanların niye hareketine İslami hareket diye tehdit ediyorsun? Bir zalim. Müslüman zaten İslami hareket etmekle mükelleftir. Zaten inancımızın gereğidir. Nerede olursak olalım namaz kılmak, namaz kılanların birbirini tanıması, sevmesi, sayması, yardımlaşması, cihad etmesi, zalimlere karşı gelmesi, fitneye, fesada karşı gelmesi, teröre, anarşiye karşı gelmesi zaten Müslümanların tabii görevleridir. Ha, İslami hareket var burada diyor. E başka ne olacak? Ne olacaktı? Ne olacaktı zaten? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in ca'eküm fasikum binebe'in fetebeyyenu, size bir haber ulaştığı zaman hemen kabul etmeyin, tamamdır demeyin, okey demeyin, oldu tamamdır, doğru ya Allah'a vay anasını be, doğruymuş demeyin ya, demeyin. Fetebeyyenu, araştırın, soruşturun, hemen kabul etmeyin. Fela tekabbelu, hemen kabul etmeyin.
Hiç tanımadığınız bir adam sizi itham edebilir. Tetikçidir, çıkar konuşur. Acaba konuşuyor mu? Konuşuna, konuşuna, konuşana değil, konuşana değil, kime dikkat edeceksin? Konuşturana. Hani konuşana değil, konuşturana bak. Söyleyene değil, söyletene bak. Aynı tetikçi, aynı tetikçi deseydi ki, efendim benim falan gazeteciyi falan yazarı öldürmemi Fethullah Hoca bana nasihat etti, ben ondan etkilendim de gittim adamı vurdum deseydi, yanlıştı Fethullah Hoca. Gel içeri bakayım. Konuşana değil, konuşturana bakınız. Haberleri şüpheyle karşılayınız. Teslim olmayınız. Hiçbir habere, hiçbir kanala, hiçbir gazeteye şartlanmayınız. Gazete okuya okuya fitne fesat erbabı haline geldik. Televizyon kanallarında yalan haber, asparagas diyor gavurlar, asparagas, yalan haber. Dinleye dinleye yalan hammalı, yalan makinası, yalan şeytan olduk. Kimsenin kimse itibarı kalmadı. Kimsenin kimse itimadı kalmadı. Dün düşman olduğuna bugün gazeteci dost oluyor. Bugün düşman olduğuna yarın dost oluyor. Bu gazeteciler hayasız, terbiyesiz, emniyetsiz, ciddiyetsiz, cibilliyetsiz bu adamlar. Nasıl teslim oluyorsunuz? Nasıl kabul ediyorsunuz? Allahu Teala bu Kur'an'ın Hücurat suresinin altı numaralı ayetinin icabını yerine getirmeyi cümlemize müyesser eylesin inşallah. Bunu şunun için söylüyoruz kardeşler, Kur'an açık ifade ediyor. Ve la tekfu ma leyse leke bihi ilim. Hakkında kat'i bilgiler, kat'i belgeler olmayan şeyin peşine düşmeyin. Ağzınızda o haberleri gezdirmeyin, dolaştırmayın, ona buna nakletmeyin. Niye ya Rabbi, ne olur konuşursam? İnne sem'a vel basara vel fuade küllü ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Sizi kulaklarınızdan, gözlerinizden, gönlünüzden, eliniz ayağınızdan, gözünüz kulağınızdan teker teker suale çekeceğim. Küllü ulaike, bunların hepsi kâne anhu mes'ûlâ, hepsi mesuldür. Sorgulanacaksınız. Onun için bunları söylüyoruz.
Her duyduğunuzu, her işittiğinizi, her efendim kulağınıza geleni araştırmadan, soruşturmadan ciddi bilgi, ciddi belge, ispat, delil, senet, hüccet olmadan ikinci bir şahsa o haberi aktardın mı, sana bu günah yeter kardeşim. Başka gidip de başka günah işlemeye gerek yok. Cenab-ı Hak bu günahtan bizi muhafaza buyursun. Çok meseleler var, çok sıkıntılar var. Müslümanlar bütün dünyada şu anda görüyorsunuz, iki tane eylemci neyse Hamas, Mamas kendisine bombayı kuşak gibi sardı, patlattı, şu kadar adam öldü. Bakın o günden bugüne kadar o eylemcilerin neyse o kişilerin analarını, babalarını, sülalesini tamamen İsrail teker teker içeri alıp hepsini öldürüyor. Evlerini yakıyor. Sınırları kapatıyor. Ama dünyanın sesi çıkmıyor. Rusya, Çeçenistan'da olduğu gibi sivillerin evlerine bomba, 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 yüz binlerce insanı öldürüyor. Dünyada ses çıkmıyor. Filistin'de kıyamet kopuyor, ses çıkmıyor. Cezayir'de her gün iki yüz Müslüman öldürülüyor. Bunlara da terörist diyor. Diyen Fransa, diyen Almanya, diyen İngiltere. Sen de bunlara inanıyorsun. Ve yeryüzünde Müslümanlar kıyım kıyım kıyılıyor. Haberleri onlar veriyor. Sözleri, sesleri onlar ortaya koyuyor. Sen kabul ediyor gibisin. Ses çıkmıyor, nefes çıkmıyor. Yeryüzünde İslam abluka altına alınmak isteniyor. Haftaya yeryüzündeki etkili haber ajanslarının neler olduğunu, kimler olduğunu, niçin bunları yaptıklarını haftaya açıklamak üzere Cenab-ı Hak cümlemizi rızasından, rahmetinden, feyzinden, bereketinden ayırmasın. Ülkemizi, bölgemizi, vatanımızı, milletimizi, yurdumuzu ve nihayet İstanbul'umuzu, sitemizi, imesimizi, evlerimizi, yurtlarımızı terörden, anarşiden, fitneden, fesattan, felaketten, musibetten, yokluktan, kıtlıktan, darlıktan muhafaza buyursun. Cümlemize, cümlemizi, birbirimizi anlamayı, anlaşmayı, uzlaşmayı, birleşmeyi, bütünleşmeyi bize nasip eylesin. Lillah.